Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Game Turbo'da oyun oynarken yan çubuk görünmüyor sorununa değineceğim. Artık pek çok oyun ya da uygulamayı Game Turbo ile başlatıyoruz. Ama yan çubuk Game Turbo'da kayboldu ise ne yapmalıyız? Geçtiğimiz günlerde YouTube'da arkadaşlardan biri Game Turbo'da yan çubuk görünüyordu lakin şimdi artık yok oldu dedi ve nasıl getireceği konusunda yardım istedi. Arkadaşlar sizde de aynı durum söz konusu ise hiç aktif değilse ya da aktif iken kayboldu ise bir ayar ile yan çubuğu tekrar görünür hale getirebiliriz. Şimdi isterseniz önce yan çubuk ne bilmeyenler için onu göstermek istiyorum. Örneğin oyunumuzu açalım. Oyunumuz açıldıktan sonra şu şekilde sol tarafta şöyle bir yan çubuk var arkadaşlar. Eğer siz ayarlardan bilerek ya da bilmeyerek bu kenar çubuğu özelliğini kapattıysanız artık burada çubuğu göremeyeceksiniz. Peki bu ayar nerede, nasıl açılıyor, nasıl kapatılıyor? Hemen şimdi ayarlara gidelim arkadaşlar. Ayarlardan özel özellikleri seçelim. Ardından kenar çubuğuna dokunalım. Kenar çubuğu ayarlarında oyun oynarken göster var arkadaşlar. Eğer bunu bilerek ya da bilmeyerek kapattıysanız artık oyunda göremezsiniz. Şimdi kontrol edelim. Game Turbo'yu açalım. Tekrar oyunumuzu açalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol tarafta artık çubuk görünmüyor. İsterseniz şimdi yeniden o çubuğu açalım. Özel özellikler, kenar çubuğu, oyun oynarken göster. Açtık. Şimdi tekrar oyunumuzu kontrol edelim. Bakın arkadaşlar, sol kenarda kenar çubuğumuz yine aktif oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Game Turbo'da oyun oynarken yan çubuk kayboldu ise nasıl geri getirip göstereceğimizi anlattım. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.